Harikasınız. Şimdi çok güzel bir sloganımız daha var, zaten biliyorsunuz. En güzel sloganlarımızdan bir tanesi, onur duyduğumuz sloganlarımızdan bir tanesi. Hak, hukuk, adalet. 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 Büyükşehir Belediye Başkanımız, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcımız Ekrem İmamoğlu geliyor.
Kavga etmesini istemeyen, bu milletin kucaklaşmasını isteyen insanlar olarak ısrarla kucaklaşacağız. Israrla kucaklaşacağız. Değerli dostlarım, güzel insanlar, güzel hemşehrilerim, egemenlik kayıtsız şartsız, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Hoş geldin Çorum, hoş geldin Çorum.
Hoş geldin başkan.
Milletin iktidarı geliyor. Milletin iktidarı geliyor. Uygarlığın başkenti, memleketin göz bebeği, kültür mozaiği, Çorum merhaba, merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sizlere Türkiye'nin her bölgesinden selamlar getirdim. Sizlere on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamını getirdim.
Ben coştum ha, dokunmayın.
Ekrem Başkan! Ekrem Başkan! Ekrem Başkan! Ekrem Başkan! Ekrem! Doğudan batıya, Karadeniz'den Akdeniz'e hayatlarımızı değiştirecek o güne çok az zaman kaldı. on dört Mayıs'ta millet iradesinin iktidara gelmesine çok az kaldı.
Türkiye'nin farklı bölgelerini ziyaret ediyorum. Vatandaşları dinliyorum. Onlarla sohbet ediyorum. Herkesin dilinde bir söz var. Hayat çok pahalı. Doğru mu? Evet. Ekonomi gittikçe kötüye gidiyor. Doğru mu? Evet. Sabah aldığımız bir şeyin akşama fiyatı değişiyor. Doğru mu? Evet. Vatandaşımız yokluk ve yoksulluk içinde. Doğru mu? Evet. Herkes yoksulluk seviyesinin altında. Vatandaş patatesi, soğanı bile alsam mı almasam mı diye düşünüyor. Bir tane mi alsam, iki tane cebimde para yeter mi diye düşünüyor. Vatandaşın evine her gün giren yiyecekler artık neredeyse lüks tüketim haline geldi. Ülkenin ekonomisi freni patlamış bir kamyon gibi uçurumdan aşağıya gidiyor. Anneler, babalar kara kara düşünüyor. Hayat pahalılığı vatandaşlarımızın hayatını kabusa çeviriyor. Gençler, şu anda bu topluluğun en ön safında bulunan pırlanta gençler, pırlanta, pırlanta gençler bu ülkeyi terk etme hayalleri kuruyorlar. Çorum bu konuda en fazla yurt dışına göç veren şehirlerden bir tanesi. Aileler evlatlarına gitme, gitme evladım diyor. Çünkü bu ülkede kimse gelecek göremiyor, umut göremiyor, mutsuz, mutsuz, umutsuz. Çocukların hayal kurması bile zorlaşıyor. Ben bu yirmi bir yıllık iktidara soruyorum. Allah aşkına yirmi bir yıldır iktidarsınız. Bu milletin evlatlarına hak reva gördüğünüz standart bu mu? Bu mu? yirmi bir yıldır iktidarsınız. Bu milletin gençlerine reva gördüğünüz gelecek bu mu? yirmi bir yıldır iktidarsınız. Bu milletin çocuklarının, pırıl pırıl gençlerinin, güzel kızların, yakışıklı delikanlıların hayallerini çalmaya utanmıyor musunuz? yirmi bir yıldır iktidarsınız. Bu milletin vatandaşlarına vereceğiniz söz mü kaldı sizin Allah aşkına?
Tarım yok olmuş. Bak güzelim canım Çorum'dayız. Tarım yok olmuş. Hayvancılık bitmiş. Sanki dün iktidara gelmiş gibi vaatlerde bulunuyorsunuz. Bugüne kadar neredeydiniz? Tahıl ambarı olan bu ülkenin vatandaşları soğana, patatese muhtaç hale geleceğini oradaki benim ağabeylerim, ablalarım duysa inanır mıydı Allah aşkına? Allah aşkına.
Bunlardan her şey beklenir, her şey. Bunlar anasını babasından
Göte, yöneticiler vatandaşların temel gereksinimlerini karşılayabilmek için var. Sizi millet onun için seçti. Vatandaş zora düştüğünde yanında olmak zorundasınız. Devletin kaynaklarını vatandaşların yararına harcamalısınız. Kendilerini bu yoldan ayırdılar. Kendilerini sadece bir avuç insanın cebini olmaya adadı bunlar. Başka dertleri yok. Halbuki, halbuki yönetici, devlet yöneticisi vatandaşının hizmetkarıdır. Bakın sevgili Çorumlu kardeşlerim, benim güzel insanlarım, birlik ve beraberlik içinde yaşayan ve mutlu olan benim güzel insanlarım, bunlar yirmi bir yıl önce yasaklarla mücadele edeceğiz dediler. Türkiye'yi toptan yasaklar ülkesine çevirdiler. Ne özgürlük kaldı ne mutluluk. Bakın sevgili gençler, bir tweet atsa korkuyorlar. Biri bir şey söylese başıma bir şey mi gelecek diye düşünüyor. Bu şehrin ve bu ülkenin üniversiteleri konuşamıyor bile. Akademisyenleri konuşamıyor bile. Halbuki benim hocalarım konuşacak, benim gençlerim konuşacak, konuşacak, özgür olacak. Konuşacak ki üretsin, düşünsün ki var olsun. Düşünmek var olmak demektir. Yoksullukla mücadele edeceğiz dediler. Türkiye'yi yoksulluğun içine gömdüler. Bakın bunlar ülkeyi devraldıklarında dünya ekonomisinde Türkiye on altıncı sıradaydı. Sevgili hemşerilerim, şu anda yirmi birinci sıradayız. Geriye doğru gidiyoruz. Geriye doğru gidiyoruz. Ne huzur kaldı ne de geleceğe güven kaldı. Yoksullukla, yolsuzlukla mücadele edeceğiz dediler. Türkiye'yi yolsuzluk ülkesine çevirdiler. Ne şeffaflık kaldı, ne liyakat kaldı. yirmi bir yılda üzerlerinde ne yazık ki Çok kir, çok pislik bulaştı. Onun için bu yüzden devlet düzgün çalışamaz hale geldi. Bu akşam eski yakınlarından, eski akrabalarından, eski yol arkadaşlarından kim kaset yayınlayacak? YouTube'a kim çıkıp konuşacak? Artık şaşırdık. Dinleyeceklerimizi, dinlediklerimizi ağzımız bir karış açıp dinlemiyor muyuz? Ya utanılacak şeyler anlatılıyor sevgili dostlar. Bu devletin, bu milletin malına ya böyle bakılır mı, kurban olurum.
Pankart, pankart. Sana kurban lan Ekrem İmamoğlu. Seni Cumhurbaşkanı yardımcısı yapacağız.
Hem bu bayrağa kurban olurum, hem de Atatürk'e kurban olurum.
Biz de sana.
Kurban olurum. Sevgili dostlar, ekonomi düzgün işlemez oldu. Devleti temiz tutacaksınız ki devletin çarkları tıkır tıkır işlesin. Kirleteni, kirleteni, devleti, milleti kirleteni ne yapacağız? Evine yollayacağız. Evine yollayacağız. Tıpış tıpış gidecekler.
Ama sen indir şimdi de ben göremiyorum.
Mecitözü'ne çok güzel bir kültür merkezi yapacağız. Başladık.
Şimdi oldu.
Mecitözü belediye başkanımıza, veli başkanımıza hayırlı olsun. Çok güzel bir kültür merkezi yapıyoruz oraya. Bak söyleyeyim. Yazmış birisi diyor ki İmamoğlu değil sanki Emmoğlu. Ben
Şu taraf da dolu.
ben hayatımın en mutlu anlarını yaşıyorum. Niye biliyor musunuz? Allah şahit. Diyorum ki bu memleketin en doğusundan en batısına, en kuzeyinden en güneyine beni evinde ağırlayacak, evlat görecek, kardeş görecek, abi görecek milletim var. Ne mutlu bana. Ne mutlu bana. Allah beni size mahcup etmesin. Allah beni size mahcup etmesin.
Amin.
Ama ama sorumluluğumuz büyük.
Hızır yardımcın olsun Hızır.
Kirleteni evine göndereceğiz. Demokrasi, demokrasi bunun için var.
Bakın size söyleyeyim. Biz Millet İttifakıyız. Tertemiz geliyoruz. Tek bir yolsuzluk gölgesi, tek bir şaibe yok üstümüzde. Milletin hizmetkarı olacağız. Nasıl bakacağız millete biliyor musunuz? Gençler takip etmiştir. Sizler de biliyorsunuzdur. Makam odamda, masamın arkasında Mustafa Kemal Atatürk'ün Anadolu ziyaretinde, Anadolu ziyaretinde Tokatlı bir çiftçinin gözünün içine bakarak onun derdini dinleyen bir resmi vardır. Makam odamın arkasında tam on yıldır, on yıldır, on iki yıldır odamda o resmi tutarım. Niye biliyor musunuz? Benim gözlerim mavi değil ama hepinizin gözüne atamın gözü gibi bakıyorum. Atamın gözü. Bakın size söyleyeyim. on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu siyasette dürüstlüğün simgesi, ömrünü hak, hukuk, adalet mücadelesine adadı. İşte onun liderliğinde geliyoruz. Çok güçlüyüz, çok kararlıyız. İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener Hanımefendi ile geliyoruz. İttifakımızın tüm liderleriyle geliyoruz. Benim sevgili dostum Mansur Yavaş Başkanımla geliyoruz. Bir şahsın, bir grubun, bir partinin seçimi değil bu seçim. Bu seçim milletin iktidarını kurma seçimi. Kurma seçimi. Devletin temellerini adalet üzerine oturtacağız. Ne diyoruz hep? Bu kötü, bu ayrıştırıcı, düşmanlaştırıcı dil bu ülkeye fayda vermiyor. Biraz dertleşeyim. Lütfen beni dinleyin. Sevgi dilini hakim kılalım. Bakın, hatırlar mısınız?